Arkadaşlar herkese kocaman selamlar, selamünaleyküm ve merhabalar. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu arabayı özellikle tekrar çeker misin? Biz neyin ne olduğunu pek fazla anlayamadık. Daha böyle kapsamlı video çeker misiniz yazan kardeşlerime o güzel isteklerinden dolayı bu güzel videoyu çekmeye başlıyoruz. Evet, geldik şimdi arabamıza. Bu araba Opel Cascada. iki bin on üç model, iki bin otomatik, yani iki bin dizel, otomatik vites, gayet güzel, sağlıklı, hoş, gösterişli. Benim ben diyen birçok kabriyoyu harbiden bozup dillere destan olacak güzellikte bir makine. Aldığımda bu araba kahverengiydi. Normalde benim kafamda ve fikrimde gerçekten başka bir renk vardı açıkçası. İstediğim renk şu an için mevcut olmadığından ve renk bittiğinden dolayı mecburiyetten bu rengi kullandım. Yalnız bu rengi kullandığıma asla pişman değilim. Çok da güzel durur çünkü araba çok tarz ve çok güzel duruyor. Şimdi neden Cascada? Evde oturuyordum. Otomobil seçeneği yaptım ve üç yüz ile beş yüz milyar arasında olan, özür dilerim, üç yüz ve altı yüz milyar arasında olan arabaları, yani kabrio seçeneklerini açtım. iki üç sayfa geçtikten sonra bu arabayı gördüm. Dedim ki Allah Allah, Opel'in böyle bir arabası mı var? Değil mi? Ve araba çok kapsamlı. Ayrıca çok özellik olan, yani ha, dolu, dolu ve özelliği çok fazla mevcut olan bir araba. Dedim ki neden ben böyle bir arabayı almıyorum? Ondan sonra sıra geldi maça. Antrenman yaptık. Birkaç telefon trafiği, o bu derken falan filan. Ha, arabayı il dışından aldım. Dedim açıkçası. Sadece telefonda pazarlık yaptık. Araba çekiciyle geldi. Paralarını gönderdim. Araba geldi. Vekaleti, satış matış neyse hallettik onu bir şekilde. Arabamız geldi. Araba umduğum gibi çıktı. Zaten orada sadece bir tamirciye gösterdiler. Motor mekanik. Motorunda yağ kaçağı, şanzımanında vurma, ıvır zıvır hiçbir şey yok. Tek problem akislerde bir problem vardı arabada. Akislerinde, akislerini ben zaten yaptırdım. Harici olarak motor kulağında bir problem vardı. Biraz kasaya titreşim veriyordu. Onu hallettim. Problem bir sıkıntı. Geri kalan bütün her şeyini ben hallettim. Çok güzel, çok sağlıklı bir araba oldu ve ilgi çekici bir araba oldu. Şimdi ben normalde Instagram fotoğraflarını paylaştığım zaman tek atmıyorum. Yani tek koymuyorum. Bu arabadan çok fazla olmadığı için bunun Instagram fotoğrafını paylaştığımda oraya teklerini koydum Cascada diye. Dünya genelinde Cascada binicilerinin birçoğu bu arabayı paylaştı. Harici olarak da ne hikmetse bütün Cascadacılar bana yazdı. Yurt dışından hani araba çok güzel, çok hoş olmuş, işte teşekkür ederiz falan. Bu benim için tabii ki bir gurur. Ben bu resmi gurur diye paylaştığımda gerçekten sadece bunu ifade etme amaçlı paylaştım. Dünyada bu arabayı ilk yapan biziz desem yeridir. Muhalifler mi diyelim, karşı taraf mı diyelim, ne dersek diyelim ya. Kendi ülkemizde bizim kardeşlerimiz, bizim canımız, ciğerimiz, helal olsun sana. Yine yapmışsın, cansın, ciğersin. Hani zor bir araba, gerçekten zor bir araba. Hani cesaret isteyen bir araba yapmışsın, tebrik ederiz seni. E, emeğin var, kötü bile olsa emeğin var. Tebrik ederiz diyeceğine, ah bak bunu yapmışlar ya, bırak bu işleri. Artık sıkılmadınız, bıkmadınız valla. Yani nefret ediyorum sizden desem yeridir. Seneler oldu yani, anladım bak, seneler oldu. Artık bir kendinize çeki düzen verin. Yani oluşmuş ve oturmuş bir sistem var, tamam mı arkadaşlar? Bazı şeyleri kabul edin yani. Bana çıkarmışlar, bunun bir tane kırmızısı var. Yabancı ülkede yapmışlar.
Arabanın kafayı bile basamamışlar. Tamam mı? Üç parmak kalmış lastiğe çamurluk. Bana çıkarmış onu gösteriyor. Arabanın üstüne bir jant koymuşlar dursun, tamam mı? <laughs> Yemin ederim jantı yolda görsen tekme atarsın. Ya biri de yazmış onun jantları daha güzel. Hatta birçok kişi jantları çok güzel. Allah'ın kitabını seversen. Şimdi arabayı bulacağım. Hatta dur bulayım ya. Bak. Yok bulayım. Yani elinizi vicdanınıza koyun. Bak yorum yapan kardeşlerim bu videoyu izliyorsunuz, tamam mı? Eğer bu araba, bu, bu açacağım araba, bu arabadan yemin ediyorum güzelse siz de yazın zaten, tamam mı? Güzelse vallahi de billahi de ben bu arabaya ne yapsam geri sökeceğim. Terbiyesizlik ya. Sırf bu arabayı ben yaptım diye inadına, uyuzluğuna, tabiri caizse benim Instagram dilim var, pijliğine o arabayı seçiyor. Bak şimdi açacağım arabayı. Neydi? Ee, Cascada modifiye diyelim. Bak Cascada modifiye dediğin zaman benim araba çıkıyor. Seversen ya. Hah. Görünüyor mu? Allah'ını seversen. Araba bas, bu basık hali ha arabanın. Ulan sırf var ya uyuzluğuna yapmıyorsanız hiçbir şey bilmiyorum, yemin ederim. Ben benim arabam biriyle kıyaslama ya da bir arabayla kıyaslama gibi bir derdim kesinlikle yok. Bu yaşıma kadar da olmadı ama uyuz olduğumdan dolayı böyle bir şey yok. Şimdi gel arabayı tanıtalım. Orijinal rengi kahverengi. Hiçbir kaplamacı kapı içini kolay kolay kaplamaz. Ben de kaplamadım. Bu arabada koltuk soğutma var. Gel buraya. Bak koltuk soğutma burada. Ee, ileri geri bel boşlukları. Burada şöyle bir özellik daha var. Ben çok kabriyoya bindim ama bak bunda var özellikle. Görüyor musun?
O güzel.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bak. Yani düşünsene mandal takılı kalıyor. Yani başka arabalarda <laughs> mandal takılı olan çek iki saat gelmiyor. Bak. Görüyor musun? Ondan sonra koltuk ısıtma var şurada mevcut. Harici olarak çok güzel bir müzik sistemi var. Saklama kabı var, kol dayaması var, Recaro koltuk var ve çok yakışmış. Harici olarak bu arabanın üstündeki paspasları ben yaptırdım. Böyle bir paspas bu arabada yoktu. Basık bindiğin için şuradan airbagleri iptal edebiliyorsun. Bunu birçok arabacı yapıyordur. Anahtarını takıyorsun, çeviriyorsun. Tak, airbagler iptal. Niye? Ya basık biniyorsun. Bir yere takılsa açacak. Yazık, günah. Yani şey, ben iptal etmedim.
Biz iptal mi?
Çünkü ben airbag açacak kadar da acemi şoför değilim. Tam basarım, öyle de binerim. Ee, onun haricinde şu görmüş olduğunuz bütün siyah parçalar normalinde krom rengi, tamam mı arkadaşlar? Şu direkt şuraya kadar hariç. Geri kalan komple krom. Bunları biz siyah yaptık. Jantların rengiyle birbirini tamamlasın diye. Araba fotoğraflarda, videoda ufak çıkıyor demişsiniz. Araba devasal derecede büyük. Yani normal bir Insignia'dan daha büyük desem yeridir. Ve ne hikmet, yani Opel arabası. Abi araba çok konforlu ya. Bak. Bende dört kasa kabrio vardı, üç kasa kabrio vardı, Mercedes kabrio vardı, Peugeot kabrio vardı. Birçok arabanın kabriyosuna bindim ama şunun böyle tadı, tam şuna bindiğimde aldığım haz. Ve şöyle bir sistem yapmışlar arabada, bak dursun. Şu akış var ya, bak Şu akış şuraya kadar geliyor ya. Hiçbir şekilde bak hiçbir şekilde soğuğu içeri almıyor. Sıcağı, soğuğu, havayı, rüzgarı kesinlikle içeri almıyor. Onun haricinde çok tarz ve çok yakışıklı bir araba. Biz bu arabaya kaplama yaptık S M C Garaj'da. Kaplamamız çok güzel oldu. Rengimiz kaplama gibi değil de boya gibi. Yani baktığımızda bazı kaplamalarda dalgalanma duruyor. Bunda kesinlikle öyle bir şey yok. Çok kişi hatta boyanın kodu ne diye bana sordu. Boya olmadığını ve kaplama olduğunu söyledim. iki bin motor seçeneği var arabada. Benzinli bir altısı var benim bildiğim Türkiye'de. üç tane var. Ben bu arabayı aldığımda fiyatı beş yüz seksen ile yedi yüz bandındaydı. Yani yedi yüz falandı. Ben aldıktan sonra fiyat değişti. Bu arabalara dokuz yüz falan şu an en düşük. Yani şimdi ben benimle bir alakası yok kardeşim. Ben bu arabayı aldım. Ben adamların kafasına gidip silah dayamadım. Gidin bu arabanın fiyatını yükseltin demedim. Eğer fırsatçılık yapıyorlarsa onlarla onları Allah arasında. Ona ben karışamam. Ama onları yani ben ilgilenmez. Herkes malına parasını yazar. Ama ben e, piyasanın altına vereceğim. Uyguna uyguna ya fiyat vermeyeyim de uyguna vereceğim yani.
Sen ne istiyorsun abi?
Hani o, o paralar değil yani. Onlar hayali paralar. Yazık günah ya.
bir milyon yazmış.
Ama bana da veren var sekiz yüz dokuz yüz. Şimdi tamam da ben satmıyorum şu an ama sekiz yüz dokuz yüz bana da veren var. Ne? Günah yani. Bu araba bence sekiz yüz dokuz yüz etmez. Ne? Ya şu piyasada eder ama etmez. Benim gözümde en baba bak, en baba edeceği beş yüz altı yüz lira. Sıkı değil bence. Ama baktığın zaman bu paraya da kabriyo yok. Dizel kabriyo yap. Türkiye'de en ucuz bu çıkıyor. Bu, bu, bu araba çıkıyor yani. Şey, Cascada olarak bu çıkıyor. Dizel kabriyoda uygun bir araba da yok. Allah var. iki bin on üç model bu araba. Ne diyorum sana, çok Avrupa'yı bir araba.
Baksana abi ya.
Bakayım oradan nasıl görünüyor. Yani gözümle abi şu tarza bak ya. Bak gel şu yandan al. Maşallah var ya. Yani arabanın rengi canlıda daha güzel. Ondan sonra mı led far var. Led stop falan var. Bak onları da bir istersen canlandıralım Dursun. Ve bu arabayı camları kapatıyoruz ya mesela Dursun. Camları kapattığımızda ayrı bir güzel duruyor. Sisler.
Yandı.
Bak nasıl yanıyor.
Yalnız zaten bu da bunun kıymetlisi o. Kıymetli olanı bu.
Tabii canım.
Opel'de.
Tabii. Far sis xenon yaptım komple. Gel. Bu arabanın stop grubu çok güzel. Şuraya bak ya. Şş. Allah'ını seversen şu götün güzelliğine bak. Yani şey diyesim var. Bak sevgili aramızı bozan göt bu. Yani harbiden şu götünün güzelliğine bak şu arabanın. Dur lan bir fotoğraf çekeyim harbi. Elime gelmişken. Bunun haricinde mesela bak şimdi camları örteceğim. Araba bir duruyorsa iki duracak. Bak Dursun. Şimdi sinekliğin ne işe yaradığını sormuşlar. Onları göstereceğim. Önce şunları kapatalım. Tamam mı? Camlar kapalı nasıl duruyor? Daha tarz dursun diye bak camlar da yeşil ha. Yeşil film yaptım. Tam böyle stance kafası. Ee, şimdi sinekliğin ne işe yaradığını sorayım. Bana bunu çok kişi sormuş. Ben, çoğu kardeşimiz bilmiyor. Bak ya.
Sineklik. Daha önceki arkadaş sigara kullanıyormuş. Sinekliği birkaç yerden delmiş zaten. Sigara delmiş. Sineklik e, bu şekilde gittiğinde sineğin arkanızdan e, zaten önden giremez. Gittiğiniz için üstü açık. Arkadan gelip böyle size zarar vermemesi için sinekliğin üstünden de geçtiğinde zaten içeri giremez. Sineğin çünkü bir gidiş şeyi var, yönü var böyle. Sinek böyle gelip buradan aşağı gidemez hızlı giderken. Sinek bu. Yani heh.
Aslında boş ver de iyi duruyor abi.
Ha, benim kullandığımın amacı sadece dekor. Başka bir şeyden dolayı sinekliği kullanmıyorum. Mesela bak. Sen bu arabayı üstü kapalı gördün mü? Gel. Tamam bak şuradan bir açı al. Tamam bak şimdi. Sen bir de bu arabayı üstü kapalı gör. Şimdi valla saniyesini bilmiyorum.
Kaç saniyede kapanıyor?
Aa, sayayım başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Herhalde düzgün saysam on beş saniyede kapanıyor.
Ama hızlı kapanıyor.
Şimdi bekle bekle. Bak şimdi bak. Şş. Malı bir de böyle gör. Dursun. Bak şimdi.
Öyle daha güzel.
Böyle nasıl duruyor?
Öyle daha güzel.
Kimse kapalı resmini görmedi bu arabanın değil mi? Bakayım nasıl duruyor. Abi ya bu araba her haliyle güzel ya.
Üç farklı modu var.
Ve arabanın şöyle bir güzel tarafı var. Tentenin kahverengi olması arabanın kahverengi olmasıyla alakalı ama tentenin kahverengi olması yeni rengini de asla yadırgamadı ve bozmadı. Bence çok kaliteli, çok da tarz duruyor. Doğru mu?
Evet.
Bunda ön arka süspansiyon kullandım ve yedek kumanda olarak hiçbir airci sana bu kumandanın aynısını vermez ama ben bunu e, oldu kumandamıza bir problem oldu. Kumandayla alakalı bir problem yaşadık. Hemen küçük kumandaya, sıfır kumandaya yedeğini çektirdim. Bak. Gördün mü? Arka. Buna da yedek okutturdum, çektirdim. Bunu torpidoya koyuyorum. Evet.
Bir de bozulmuş ya.
Seninki mi? E, tamam, sana da bundan yaptıralım. Çok güzel bu yedeği. Ee, şöyle bir şey daha yaptım. Normalde air yaparken arabanın bazı yerlerini sökebiliyorsun. Kablo geçirmek için, hava geçirmek için, tamam mı? Hava hortumu, elektrik hortumu geçirmek için bir yerlerini sökebiliyorsun. Ben bu arabada hiçbir yeri sökmedim. Sadece içeriye basıncı göstermesi için bir saat koydum. Gördün mü? Arabanın bir yerini söktürüp taktırmamak için. Söküp taktığınızda bir şey olmuyor. Bozulduğunda serviste söküyor, tamirci de, elektrikçi de, motorcu da sökebilir ama ben hiçbir yerini söktürmemek adına sadece kumandadan kontrol edilebilmesi için şöyle.
Gel abi de buradan yapalım.
Bak. Mesela dans modu var. Bu çok birçok eğirli arabada vardır. Hani size dans modu koydum falan derlerse inanmayın. Birçok arabada var yani. Bak. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bak beş kere hızlı bastım. Bak.
Kaldır.
Güzel ha.
Bak ben basmıyorum bak. Gördün mü? Bunun da böyle bir özelliği var. Yani size dans modu yaptım diye yalan söyler. Buna beş kere bastığında bu böyle bir olay oluyor. Hızlı beş kere basacağım. bir, iki, üç, dört, beş yapıyorsun. Olay bu. Harici olarak size bu arabayla alakalı söyleyeceğim başka bir şey yok. Güzel bir araba. Bir gün böyle bir araba almayı düşünüyorsanız, eğer bütçeniz buna uygunsa, kararınızı kesin böyle bir araba yönünde verirseniz gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bak ben size söyleyeyim ama yakıt açısından iki bin dizel bu biraz yakıyor gibi hissettim. Bence yakıyor.
Biz bir beş yüz attık gitti galiba.
Bilmiyorum. Ha? Bitti canım. beş yüz attı ama çoğu yere gittik ama bitiyor yani. Bence yakıtı biraz fazla yakıyor. Benim hissettiğim. Belki e, şimdi yağ su bakımını yaptım arabanın ama bakımdan sonra düşebilir diye hissediyorum ama yani normal araba elli kuruş yakıyorsa bence bu yetmiş kuruş yakıyor.
Ama abi kasa da var.
Kasa da ağır olabilir bilemem ama yakıyor yani. Ben kardeşim tentesi mentesi önemli değil.
Tente de var içinde bak. Mekanizma var.
Bence yakıyor. Ben bileyim yani ben bildiğimi söyleyeyim.
Tamam. Yakıyor abi.
Ha. Şimdi bu arabayı burada bir yere mi alalım, burada mı çekeceksin?
Bu da güzel.
Yeri güzel değil mi? Bu arabanın şimdi sağını solunu bir çek dursun. Seni seviyorum. Arkadaşlar siz de zahmet edip izlediniz. Hepinizi çok seviyorum. Ee, değişik bir araba, enteresan bir araba. Böyle bir arabam vardı. Sizlerle paylaşmak istedim. Çok kişi yazmış arabayı biraz daha detaylı çeker misin diye. Detaylısı sende. Seni seviyorum.
Beğenmezse bir tane çeker miyim?
Beğenmez. Yani istiyoruz daha derlerse yolda yine yere indiririz. Bayrağımızı elimize alırız. Bir daha çekeriz. Seviyorum seni. Görüşürüz. Kolay gelsin. Ben şurada biraz oturacağım.